MKurtulus kanalından herkese merhaba dostlar. Bugün on dördüncü bölümle sizlerleyiz. Emülatör kankam da videoya selam yollamış, kayıt alıyorsak onun için kaydımızı açtık. Selamını alalım. Server'ın iki yıl oldu server açalı. Yani Char'ın seksen üç level. iki yüz seksen K N P kasmışım. Be kardeşim bu kadar J R'ye girmiş. Ya eline bir tane Iron Bow al. Hadi onu da mı alamıyorsun? Ironix al ya. Hani ben J R'ye girdim. Seni görür görmez moralim bozuluyor ya. Anladın mı? Hani kaybedeceğimizi biliyorum baba. Şu an yedi kişiyiz. Hani bana hiçbir artısı yok aşağıda şu adamın ya. Vallahi billahi zaten J R'de okçulardan nefret ediyorum. Hani çok fazla damage çıkartamıyorlar. Aynı Z'yi oynayamıyorlar. Hani olmuyor baba. Mob keserken güzel, eyvallah, hiçbir şey demiyorum. Ama P K'da olmuyor kanka J R P K'sında. Yani büyük ihtimalle kaybedeceğiz zaten. Kankalarım J R'yi kaybettik. Çok normal zaten kaybedeceğimiz. Punisher kankam da selam yollamış bize. Aleyküm selamlar diliyoruz. Video birazcık uzun sürecek. Şubat ayında işlerim çok yoğun oluyor arkadaşlar. O yüzden videonun arası uzuyor.
Aleyküm.
Evet, S C basan bassın. Full S C daha iyi olur tabii ama.
A P S V bastım da devam. Gerek var mı?
Yani kesmemiz lazım. Bak küplerini kesmemiz lazım. Kafa atacağız yani. seksen kilo yok herhalde adamda. Çünkü toplu A C'si yok. P S'de direkt kafa atıyorsun. Abi küpü kes. Bak solda kaçıyor. Carbon Elektra.
Gördüm. Ondayım.
Küp kesene kadar dayan. beş saniye. İç içe oyna, dalma.
Kal aldı mı?
İç içe oyna, dalma.
Yok, çekti. Tam ikinci küpü bıraktı.
Kanka hel gelmiyor ki hiç. Hiç hel gelmiyor ha.
Küp atıyor ikisini çünkü. Lan tam
Meşlere gider misin? Culluk. Paraziti kes.
Ice yedi.
çekti. Ne?
Link attı.
Yok.
Hadi devam. Birliğe devam. Birliğe devam. Ve açtım oraya tor bir tane daha. Küpü yok şu an.
Carmen'deyiz.
Hemen presi döndün. Hemen presi döndün. Paraziti süper yedi. Manisi yedi. Kes birliği hadi. Birliğe dön. Birliğe dön artık hadi. Götü yandı beyler. Hadi. Birliğe vurur musunuz?
Körler.
M C devam et. Bak kaçıyor solda Carmen. Bir daha paraziti düştü.
Kanka bir kör daha attım.
Toplasana bizi kanka bir araya.
Topluyor bir tur daha. Çık geri. Çık geri. Çık geri. Çık geri. Çık geri bir tur. Saf verdim arkaya, çık geri. Mage'in küpü döndü. İçerideki Valeri'yi hemen kessene. Kes. Paraziti düştü bir daha. Paraziti düştü. Eziko. Hemen öndeki Mage'e gel.
Körüz. Körüz.
Culluk culluk culluk. Te Tekin aldım elime. Aldım bir. Bir daha saf verdim oraya. Çektim manayı. P S'de hemen D B'ye döndüreceğim. Paraziti düştü. Hemen döndüm D B'ye. Yandı götü ölsün hemen.
Hadi beyler. Meci döndür hemen bak en, en dipte. Culluk paraziti düştü.
Alacağım, alacağım.
Benim tekimi alman lazım.
Çok güzel.
Aldım ben tekini, devam et. En soldaki D B'yi gördüm bir daha. Bir daha düştü. Paraziti düştü, patla hemen.
Geldi.
Bir tor daha açtım. Köklüyüm şu an. Tut.
Çık bana sıfırla, bana sıfırla, bana sıfırla. Mage sıfırla.
Aa, zıplayamadım.
Kanka Marshall ne yapıyorsun orada? Kanka niye bu kadar ayrık oynuyoruz? İçindeki Warrior'a tekrar dön. Paraziti düştü. Paraziti düştü. Güzel. Hemen prese döndün. Süperi düştü. Küplüyüm ben. Kes presti.
Çık bana sıfırla, bana sıfırla bir daha.
Ürünü almasın. Abi şu meçleri kesmemiz lazım ya.
Burak kankam, Warrior'lar çok ezik bu arada ha, bence. Mage'lerden daha ezik olabilir.
Eski de hani sürekli küp yediğim için oynatamıyorum. Meçleri. Kanka toplu ağacın nasıl yok ya? İki yıl oldu açıklalı server.
Büyük ihtimalle S T R.
Rahat geç. Öndeki Warrior'ı siktir et. Devam et. Arkadaki mage'i gördün. E Q, E Q, E Q. Parası düştü.
C C aldım.
Parası düştü. Yandı götü hadi. Çok güzel. Devam et hemen. Bak sağda kaçıyor mage. Sağda kaçıyor mage. Sağda kaçıyor mage. Seni tekten aldım gel. Ben ne?
Kanka C C, C C tutman lazım.
Parası düştü. Kanka seksen patlama bak parası düşmeden.
Arkadaş bizim C C'yi kesiyorlar ha.
C C bir tek alman lazım.
Aldım ben onu. Hemen Warrior'ı içini kessene. Parası düştü.
Sıfırla yaptım C C'yi.
Parası da düştü. Hemen döndüm preste. Preste döndüm. Süper, süper düştü. Kes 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 kes. Açtım bir tur daha oraya. Düştü de. Bizim Pres de düşüp duruyor. Kes var ya.
Kör atacağım.
Parası düştü. Birli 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 birli. Subay tıraşı kes.
Attım bir kör. Körler.
Bir sap daha verdim oraya. Sileceğim manayı. En arkada meci gördün. En arkada meci gördün. Parası düştü. Kes abi hemen patla ona. seksen serbest. Patla patla patla. Atacak bana küp. Aldım bir on.
Bir kör, kör daha atıyorum. Körler.
Ö öbür meci döndün hemen. Paraziti düştü.
Ben aldım.
Aldım ben kürümü. Parazitli meç kes. Çok güzel. Hemen içindeki Warrior'a döndün. Paraziti düştü. Sildim burayı bir tur.
Kanka bir toplu C C gelmesi lazım. Parazitliyim. Heh, geldi.
Geri bir tur, çık geri bir tur, çık geri bir tur. Staff verdim oraya, çık geri bir tur. Warrior'a döndüreceğim. Kes Warrior'ı, süperi düştü. Çok güzel. Çık geri bir tur. Hemen presi gördü, presi gördü, presi gördü. S C attı.
Kabus.
Tamamdır. Kabus var, kabus var.
Düzeltiyor.
Çok güzel. Crime'a döndün hemen. Paraziti, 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 paraziti. Kes, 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 kes. Yandı götü, yandı götü. Bak içinde, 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 içinde.
Bir bir tane Priest.
Tamam, tamam, tamam. Devam et. Subay, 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 subay. Süperi düştü, kes. Bir tor daha açtım oraya.
Beni süperli olsun.
Aldım on.
Kür lazım bana bir tane. Tekli ata salsana.
Benim tekini aldım bir daha.
Attım kürümü. Atamıyorum. Attım şimdi.
Marshall sana dönecekler.
Sap daha verdim. L R tut, devam et. Bak sağda sağda Carmen. Attı bana küp. Tutacak büyük ihtimalle tuttu. Carmen süperle kes. Carmen süperle kes. Götü yandı lan hadi. Süper. Süper. Tut.
Kal alıyorum.
Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. iki saniye küp.
Kal aldım.
iki saniye. üç iki bir. Bir kür al. Bir kür al. Bir kür al. Bir kür al. Aldım onu.
Kurtuluş. Öyle.
Crime hemen dön. Paraziti düştü. Paraziti düştü. Ebi oldu.
Topla lan.
Hemen presi gelsin. Presi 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 presi.
Warrior'larda des varsa bana atsın magesindeyim. Küp magedeyim.
Bisiklet kanka. Hemen öteki bece dön. T P atamasın.
Öldü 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 öldü.
Parazit düştü. Kes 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 kes. Yanlı götü yanlı götü yanlı götü.
Yerindeyim. O da öldü.
Çok güzel.
Alıyorum mesajı.
Hemen arkadaki match aldım bir ölme aldım bir ölme.
Deva keserler kanka, alma.
Hemen mage'i gördüm bak. Arkada saklanıyor. Ay.
Zaten iki tur daha kestik mi yalan olurlar. Deva kestirir sekiz dakikada.
Büyük ihtimal salacaklar ya.
Üstünlüğümüz varken şey yapmayalım hiç. Yukarı çıkmayalım.
Ha, giriş içi oraya kal böyle ya.
Vallahi drop aldık ha peynir. Ama kuruyan itemi ya. Legend peynir.
Nereden aldınız?
Boldan drop aldık.
Ha.
Ala ala en dandiğini aldık, şaka gibi ya. Kanka normalde buradan attığı itemler en kötüsü yirmi G B otuz G B biliyor musun?
Kaçlı kat?
Bir tane var kanka. Bir tane var. Yani sekiz itemden bir tane var. elli M'den onu attım. Şimdi kankam benim on dört tane Silver Game'imizi satalım. Üzerimizdeki tüm hepsini bu arkadaşa vereceğiz. Baba boss zamanı haritanın burasını çok seviyorum. Vallahi billahi çok seviyorum ya. İki tane mob şansım var burada. Ya sol tarafımıza D F atacak ya sağ tarafımıza Snake Queen atacak. Atmazsa karşıya koşuyoruz. Karşı Balrog'a D F atma ihtimali var. Zaten genel herkes ağaçta duruyor. Burada az kişi duruyor. Hani burada ilk damage atabiliyorsun. Birazcık daha fazla damage çıkartabiliyorsun. Bazen kimse olmuyor. Tek başına kesebiliyorsun. Hani güzel yer baba. Ben burayı çok seviyorum. Hani şimdi tıklayalım. Birazdan atar. Bir D F çıksın. Aynen öyle. Aynen öyle baba. İlk vuruşu atalım hemen. Selamun aleyküm. Bakalım kutu alabilecek miyiz buradan? En azından bir Iron Neck, Iron Neck alırsak server'ın, hani daha sonra bu çarın başındaki gibi çok tatlı olur bizim için. Allah billahi çok tatlı olur.
Kutu bizde değil arkadaşlar. Zaten boş da attı. Hani bir şey de atmadı. Şu arkaya bakalım, Snake Queen orada mı? Aynen öyle, bak arkaya çekmişler, Snake Queen atmış. Baba diyorum size hani burası burası muazzam kanka. Hani boss oynayacaksanız eğer en sevdiğim yer burası. En azından baba iki tane boss'a vurabiliyorsun. Tertemizinden bir de kaliteli boss'lara vuruyorsun. Dandik boss'lara değil. Yine kutu atmadı baba. Atsa da zaten bir şey çıkmadı içinden. Şimdi babacım hemencik kulemizi keselim. Adamlar indi aşağıya. Çatara patara. Burada baba kuryanımız var. Kuryanla birlikte biz her türlü burayı kazanırız gibi görünüyor. Hani patara kütüre keseriz bunları baba. Kankim benim hadi. Hadi birle de birazcık adama vuralım. Babacım. Hani buff bitti atmadı. Birleme desen yok. Yani kanser ettiler ya. Vallahi billahi kanser ettiler ya. Hani bir birlese adamı vuracağız ya. At baba şu Via'ya. İçimizde hassas hadi. Hadi kankam benim. Abi yani rastgele adamları vuruyoruz ya. Yani birleme yani zor değil şu oyunda. Vallahi billahi zor değil ya. Yani iki defa ver, ver geç yapıyorsun. Bir kendine vereceğim bir ona. Bir kendine bir ona ya. Açılmadıysa bir daha ver kardeşim. Çıldıracağım şimdi ya vallahi billahi ya. Birine abi ne oluyor ya? Ne yapıyor bunlar? Yani kusura bakmayın küfür ediyorum ama şu an. Kafasında bir işareti göreyim yeter benim için kanka. Patara kütere yazarım altı ismimi. Patara kütere. Sadece birliği göreyim yeter. Hani Warrior oynuyorum ama asas ki bak yakaladım orada bir tane daha. Çektiler. Baba nasıl yılanlıyorum bak. Neyse baba. Şimdi öleceğiz. Partideki yani price'ları sıfır güvenim var. Aha yakaladım, mor geldi. Bu baba bende. Yaz baba alta bir MKurtulus. Seriden babacığım. Hadi yaz bakayım alta. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim canım benim. Teşekkür ederim. De yani sıkıntılı. Mehmet gel kankam benim. Mehmet de gitti. Bir topladım beni, helal sana. Abi çok güzel önüme düştün be. Vallahi çok güzel önüme düştün. Ama olmadı. Neyse seni kıtlayalım. Abi bu MKurtulus kim ya? Bu MKurtulus.
Dünyanın en iyi ezik warrior'ı. Mage severiz. Birlerin para kırdın kanka. Kırdın kanka. Onun da ismimizi yazdık alta. Olmadı. Çektiler. Magesi iyi ama. Karşının mage harbiden çok iyi. Baba Yasuo gel kanka. O da gitti. O parti başkanı. Bu ölüyor. Abi çok güzel mage. Mage helal olsun. Bak nasıl topluyor baba. Tek başına neler yaptı adam da o sen kaçamazsın. Ay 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 ay. Vallahi billahi helal olsun. Helalim var kankam. Şu bak küçük mage sol tarafa kaçan. Vallahi helalim var. Baksana nasıl çekiyor lavuk. Bizimkiler de babacım ne yapıyor arkada? Okçu darlıyor arkada bizim Price'tı. Yasuo. Bu Warrior'dan ne istiyorsun babacım sen habire bunu biliyorsun. Yemin ederim kaybettirecekler bize ya. Vallahi billahi kaybettirecekler ya. Hani böyle bir şey olamaz ya. Ya şimdi öleceğim. Ondan sonra patlatacaklar. Şu an kimin neye vurduğu belli değil. Bak sadece tek başıma vuruyorum. Çıldıracağım şimdi ya. Öldüm. Of. Baba fark oldu. iki. Adam çıktı partiden. Hani böyle adamlarla J R oynuyoruz. Çıldırırsın yani. Kazanacağımız J R'yi veriyoruz. Yani ben babacım çarım sağlam değil ya. Değil kanka yani. Ortalama bir çar. Ya aşağıdaki on beş kill almışız. on üç kill almışız. on üçün zaten sekizini ben almışım kardeşim. Hani hiç mi item koymuyorsunuz çarınıza ya? Vallahi billahi bıktım ya. Vallahi billahi bıktım ya. on dördüncü bölümün sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanalıma alt tarafta abone olup like atabilirsiniz. Kusura bakmayın birazcık bu video J R ağırlıklı oldu. Çok fazla vaktim olmadı. Yani Şubat ayı benim için yoğun geçiyor, Ocak ve Şubat ayı. Yani işe odaklı olduğum için mecbur birazcık daha oyunu salmak durumunda kalıyorum. Ne elli kill yapabildim ne bir şey yapabildim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.